Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosu daha karşınızdayım. Ee, sorumuzu okuyaraktan başlıyorum. A R N'de kompakt f fonksiyonu A'dan R M'e giden birebir ve sürekli bir fonksiyon olsun. Bu durumda f ters f A'dan A'ya giden fonksiyonun da sürekli olduğunu göstermemizi istiyor. Bu soruda pek çok eski bilgimizi birleştireceğiz. Ve ilk başta şu dizisel tanımı kullanaraktan hareket edelim. Y N dediğim şeyi, diziyi F A'nın altından alalım ve şöyle bir şey olduğunu kabul edelim. Y N'in Y olduğunu kabul edeceğiz. Şimdi bu durumda benim görmem gereken şey ne? Eğer f üzeri eksi bir Y N dediğim görüntü burada f y'ye gidiyorsa buradaki burası f üzeri eksi bir benim fonksiyonum sürekli diyebileceğim. En sonunda bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi ben şunu biliyorum. F sürekli ve aynı zamanda A kompakt. Bu durumda ne olacak? F A dediğim görüntü de kompakt olmak zorunda. Kompaktsa ne vardı? Ee, buradan kapalıydı değil mi? O zaman kapalı olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki Y N F A'nın içerisinde yakınsak bir dizi ise her yakınsak dizi kapalı bir kümenin içerisindeyken limiti de o kümeye aitti. Yani şöyle bir şey elde ettirecek burası Y eşittir F A'dır. Şimdi bu da bize ne anlama geliyor? Y eşittir F X olacak şekilde bir X eleman A vardır demek bu da sizin için. Şimdi aynı zamanda kompakt kümenin ne olduğunu tekrardan hatırlayalım. Buradaki limit y olduğuna göre ve burada bir yakınsak dizi olduğuna göre yani bir Y N alt F A var. Aynı zamanda bir Y eleman F A var. Bu durumda şunu söylüyor bize. Burada Y N K e, Y olacak şekilde bir Y N K alt ne var burada? Y N K alt Y N şeklinde bir yakınsak alt dizi vardır. Kompaktlıktan dolayı bunu söyleyebiliyoruz. Bu nereden geldi? F A'nın kompaktlığından geldi. Şimdi aynı zamanda burada yakınsak bir diziniz var. Bir Y N yakınsak dizisi var. Bu durumda her alt dizisi de aynı noktaya yakınsar. Yani her Y N K alt Y N ve şöyle bir şey oluyorsa Y N K'lar Y üstüye yakınsıyor ise buradaki Y üstü eşit Y'dir. Y olmak zorunda burada. Y üstü Y'ye eşittir. Çünkü yakınsak bir dizinin her alt dizisi aynı noktaya yakınsar. Başka bir noktaya yakınsamaz. Şimdi şöyle bir şey yapmaya çalışsak. Buradaki Y N'lerin neyin altında olduğunu biliyoruz. F A'nın altında olduğunu biliyoruz. Bu da bizim için ne demek? Her n eleman n için E, Y N eşittir F X N olacak şekilde bir X N dizisi var burada. Bu da nereden? A'dan vardır. Şimdi bir dizim var. Aynı zamanda bir noktam var. Şimdi buradaki Y N'lere bakaraktan şunu da söyleyebilirim. X N yakınsak bir dizidir. Ama nereye yakınsadığını söyleyemem. Eğer bu ıraksak olsaydı Y N'leri de ıraksaklığını etkilerdi. Çünkü ikisinin aynı özellikleri taşıyor olması lazım. F sürekli olduğuna göre ıraksak bir dizi yakınsağa götürmeyecek. Ve yakınsak bir şeyi ıraksak bir şey de götürmüyor gibi bir mantıktan bunun yakınsak olduğunu biliyoruz. Şimdi bir x eleman A var ve elinde bir tane de dizi var A'nın altında. O zaman şunu söylüyor kompaktlık size: X N K e, düzgünce yazarsak bir yakınsak alt dizi var, o noktaya yakınsayacak şekilde X olacak şekilde bir X N K alt ne var burada? X var. Şimdi buradan X N var, daha doğrusu X N var. Ee, buradan da daha ileriye doğru nasıl gidebiliriz? Eğer ki yakınsa, yakınsak her alt dizisinin X'inin şey yakınsadığını gösterebilirsek, buradaki aynı limite yakınsadığını gösterebilirsek, buradaki X N dizisinin de X'e yakınsadığını söyleyebiliriz. Bunun için ne yapalım? X M K X üstü olacak şekilde bir ne olduğunu kabul edelim. X M K'nın alt dizisi, X'nin bir alt dizisi olduğunu kabul edelim. Şimdi buradan ileriye doğru nasıl gidebiliriz? F sürekli olduğu için ne biliyoruz? Buradan F X M K'larda benim için F X üstüne yakınsar. E buradan da şunu diyebiliriz. O zaman bir Y M K dediğimiz eleman var ki buradaki F X M K'lara denk gelecek. E buradan da şunu biliyorum. Buradaki Y M K'lar aslında Y N dizisinin bir alt dizisi. Az önce de neyi göstermiştik? Buradaki bütün Y M K'ların yine Y noktasına yakınsadığını biliyoruz. O zaman buradaki F X üstü dediğimiz eleman yani F'e eşit olma, F X üstü yine Y'ye eşit olması gerekiyor. Buradan Y eşittir F X üstü çıkıyor. Y dediğimiz şey de F X'e eşitti. F'in de birebir olduğunu bildiğime göre ne diyebilirim? X eşittir X üstü şeklinde elde edilecek. O zaman benim X M K dizim de yine X noktasını yakınsayacak. Şimdi şöyle bir şey elde ettim. Bir yakınsak dizim var ve her alt dizisi aynı noktaya yakınsıyor. O zaman bu dizi de o noktaya yakınsamak zorunda. Başka bir ihtimali kalmıyor. Buradan da şunu elde etmiş olacağız. Bur- şöyle bir şey diyebiliriz. X N'ler A'nın altında ve her yakınsak alt dizisi aynı noktaya yakınsıyor. Şöyle e, buradan da tanımlarına bakarsak Fxn dediğim fonksiyon benim için yn'di. Her tarafın ters görüntüsünü alırsam xn dediğim şey f üzeri eksi bir yn'ler şeklinde. Aslında direkt ters fonksiyonunu aldım. Çünkü birebir olduğundan biliyorum ki f a aralığında da örten gibi buradan ters fonksiyonu var diyebiliyorum. Ee, buradan da fx'in yine y'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman f üzeri eksi bir y de x'e eşit benim için. Ne elde etmiş oldum? F üzeri eksi bir yn f üzeri eksi bir y'ye gitmiş oldu. Yani başta yapmak istediğim şeyi başarabildim buradaki x'in x'e gitmesinden dolayı. Artık sürekli yakınsak bir diziyi görüntüsel olarak da aynı şekilde götürebildiğine göre bu f üzeri eksi bir fonksiyonu da sürekli diyebileceğiz buradan.